Çaldığım bölümü detaylı şekilde anlatacağım bu derste. Derse geçmeden önce bunu çalabilmeniz için birkaç egzersiz göstereceğim. Onları da yaparsanız çok daha harika bir şekilde hazırlanmış olacaksınız. İlk egzersizimiz sağ el için arkadaşlar. Sağ elde şöyle bir çalışma yapacağız. En üst tele P parmağıyla baş parmakla, ardından ikinci tele İ parmağımla vuruyorum. P, I. Hep bu hareketleri bu arada avucumun içine doğru çektim. Arpej tekniğiyle avucumun içine doğru çektim. Ardından P, M. Bu sefer de orta parmakla yaptım arkadaşlar. Yani toplarsak P, I, P, M oldu. P, I, P, M. Orta parmak. P, I, P, M. P, I, P, M. Bunu en üst tel ve ikinci telde özellikle çalışmanızı istiyorum arkadaşlar. P, I, P, M, P, I, P, M, P, I eşit olacak. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. P, I, P, M. Bunu hızlandırana kadar, özellikle İ M'yi doğru şekilde yer değiştirene kadar mutlaka tekrar edin. Çünkü eser içerisinde sağ elde bu tekniği kullanıyoruz. Sol ele gelince de eser dört parmağı kullanıyoruz. Dolayısıyla bir e, dört parmak egzersizi vereceğim. En alt telde birinci parmağımı yedinci perdeye getirdim. İşaret, orta, işaret, orta. Bunu da İ M, İ M yapabilirsiniz yine. İ M, İ M. Tirando üst tele yaslamadan arpej tekniğiyle. Üst tele dokunmuyorum. Sadece kendi teline vuruyorum. Avucumun içine doğru çekiyorum. Önce I, sonra M. I, M. Birer tekrar yaptınız. Tekrar yapıyorum. İkinci telde yapın ardından. Bu hızda daha yavaş olabilir. Hızlı yapmaya çalışmayın. Doğru yapmaya çalışın. En üst tele kadar gidin. Sonra geri aşağı inin arkadaşlar. Bu şekilde hem sağ eliniz hem de sol eliniz doğru hareketler yapmalı ve esere hazır olmalısınız arkadaşlar. Bunları yeterince çalıştıktan sonra esere bakarsanız eğer çok daha rahat çalacaksınız. Şimdi esere gelelim. Beşinci tel, yedinci perdeye işaret parmağımla başlayacağım ve sonraki perdeleri bir iki üç dört mantığıyla düşünün. Alt tele de geçsek aynı mantık, üst telde de aynı mantık. Şimdi P ve ikinci tel boş tel alıyorum. Parmak üzerinden gideceğim. bir, bir alt tele üç.
Beşinci tel bir, dördüncü tel üç. Dikkat edin. üç, dört yaptım bakın. üç, dört. Aynı teldeyim. üç, dört. Her hareketten sonra ikinci tel sıfırı vuruyorum. Onu söylemiyorum. Dikkat edin. bir, sıfırı geçtik. üç, sıfır, dört, sıfır. Bakın bastığım yerlere dikkat. Sıfırlar sürekli var arkadaşlar. Ardından bir. üç de var hatta. Şöyle yapalım. Üst tel, beşinci tel bir, dördüncü telde üç, dört, bir, üç. Tekrar gösteriyorum. Beşinci telle başladım. bir, dördüncü teldeyim artık. üç, dört, bir, üç. Ardından dördüncü parmakla da bir üst tele, yani beşinci tele geçiyorum. Birinci parmağıma göre dört basıyorum arkadaşlar. Çok fazla perdelerle kafanızı karıştırmayacağım. Perde olarak bakarsanız zaten yedi, dokuz, on oluyor. onuncu perdeye basıyorum. Yedinci perdeyle başladım. Parmaklara göre düşünün, ezberleyin. bir, üç, dört, bir, üç, dört. bir, üç, dört, bir, üç, dört. Bakın ikinci perde boş kaldı. Ona da dikkat edin. İkinci parmağın perdesi boş. Önce burayı ezberlemeniz lazım. Burayı ezberledikten sonra zaten tekrar var. Aynı yeri üç kere yaptım arkadaşlar. bir, üç, dört, bir, üç, dört kısmını üç tekrar yaptığımız zaman eserde ilerlemiş olacağız doğru şekilde. Sonra şöyle bir bölüm var. Dördüncü tel, birinci parmak. yediye basıyor perde olarak da zaten. Aynı yerdeyiz yani değişmedi perdemiz. bir, bir üst telde üç, yanında dört. Dördüncü tel, beşinci tel arkadaşlar. Dikkat edin. Dördüncü tel, beşinci tel, beşinci tel. bir, üç, dört. bir, üç, dört. Bunu da iki defa yapacaksınız. Evet, baştan buraya kadar geliyorum. bir, üç, dört, bir, üç, dört. Tekrar bir, üç, dört, bir, üç. Bir, bir daha tekrar. bir, üç, dört, bir, üç, dört. En son gösterdiğim yer dördüncü telden. bir, üst tel, üç, dört, bir, üç, dört. İki tekrar yapıyorsunuz. Ardından başa döndüğünüzü varsayın. Çünkü başındaki pozisyon bir, üç, dört, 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 bir, üç, dört. üç tekrar daha yaptım. En baştakinin aynısıydı.
Geçiyorum o kısmı da dolayısıyla. Ardından yine devamı gibi aslında ilk baştakinin aynısını yaptıktan sonra bir ara bölüm vardı ya. bir, üç, dört yaptığımız yeri tekrar ediyor. Bir kere yapıyor bu sefer. Dördüncü tel bir, beşinci tel üç, dört. Ardından beşinci telden devam ediyor. bir, altıncı tel dört, altıncı tel iki. Bakın hep parmak sayısına göre gittim. Dikkat edin. bir, iki, üç, dört zaten biliyorsunuz parmak sayısını. Aynı perdedeyim. Perdeyi hiç değiştirmedim. Sağa sola ilerlemedim. Hep aynı yerden çaldım. En son kısmı bir daha gösteriyorum. Dördüncü tel bir. Sıfırları söylemiyorum zaten. Bir üst tel, beşinci tel üç, dört, bir. En üst tel dört, iki. bir, üç, dört, bir, dört, iki. Bir daha yapıyorum. bir, üç, dört, bir, dört, iki. Baştan buraya kadar çalıyorum. bir, üç, dört, bir, üç, dört. Tekrar. Bir daha tekrar. Şimdi ara kısım diyelim. bir, üç, dört, bir, üç, dört. En baştakini bir daha dönüyorum. bir, üç, dört, bir, üç, dört. İkinci tekrarını yaptım. Üçüncü tekrar aynı şeyi yapıyorum. Şimdi diğer ara bölüm diyelim. bir, üç, dört, bir, dört, iki. Buraya kadar anlaşılmıştır umarım. Anlamadığınız yer varsa geri dönüp mutlaka bölümleri çalışmanızda fayda var arkadaşlar. Bu arada umarım kanalıma abone olmuştursunuz. Videoyu beğenip yorum yazmayı da unutmayın. Bu eseri eğer çalışıp bitirirseniz yorumlarda mutlaka belirtin. Ona göre devam videosunu çekeceğim. Çünkü çok uzun bir eser. Bir videoda, bir derste çalmak çok zor. Dolayısıyla çalanlar mutlaka bitirdiğini belirtsin. Ona göre devam videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Burası farklılaşacak. Aynı melodiyi biraz daha farklı başlangıç yapacağız. Bu sefer e, hani ilk başta beşinci tel bir ile başlamıştık ya parmak olarak. Şimdi altıncı tel bir ile başlıyoruz. Önemli fark bu. Devamı biraz aynı gibi. Yine anlatayım zaten, parmaklarınız gidince anlayacaksınız. altıncı telle başladım. Boş telleri söylemiyorum, sürekli yapıyoruz zaten. altıncı telden dördüncü tele geçiyorum. Dördüncü tel üçüncü parmak. altı, üç parmak olarak yanında dört, yanında bir. üç. Buraya kadar aynıydı aslında yani. beşten başladığımız yerin aynısıydı. Sadece ilk vuruşu altıya taşıdık. Onun dışında üç, dört, bir, üç aynıydı. Ve devamındaki sonu da farklı. Dolayısıyla ikinci parmağı bu sefer üçüncü parmağın hemen üstündeki perdeye basıyorum. Dikkat edin.
Yani dokuzuncu perde diyeyim. Üçüncü parmağım dokuzuncu perdede bitmişti. Hemen dokuzuncu perdeyi bir üst tele ikinci parmağımla gittim. Tekrar yapıyorum baştan. En üst tel bir, dördüncü tel üç, dört, bir, üç, bir üst tele iki ile gidiyorum. Dikkat edin buraya. Bu kısmı da ezberleyeceğiz. bir, üç, dört, bir, üç, iki. Parmak olarak iki. Dikkat edin perdeye. Aynı yerde. Tekrar. bir, üç, dört, bir, üç, iki. Bir daha yapalım. bir, üç, dört, bir, üç, iki. Bunu iki defa yapıyoruz bu arada. İki tekrar arkadaşlar. bir, üç, dört, bir, üç, iki. Yine aynı. bir, üç, dört, bir, üç, iki. Ardından birinci parmak. Burada da iki kalmış diye onu kaldırmadım. Perde sayılarını söyleyeyim burada. yedinci perde, dokuzuncu perde, tekrar yedinci perdeye gideceğim. yedinci perde, altıncı tel, yedinci perde. Bir alt tel, beşinci tel, dokuzuncu perde ve bir alt tel yedinci perdeye gideceğim. bir, iki, bir parmak olarak da. altıncı tel bir yaptık, beşinci tel ikinci parmakla gittik, dördüncü tel bir ile gittikten sonra birinci parmağımızı iki perde kaydırıyoruz. dokuzuncu perdeye çektim. Buradan devam edeceğiz. bir, iki, dört olacak bu mantıktan da. bir, iki, dört. Tekrar gidiyorum. altı, beş, dördüncü teldeyim. Bir daha yapıyorum. altıncı tel, beşinci tel, dördüncü tel, parmağımı iki perde kaydırdım. Dördüncü telde bir, iki, dört olarak ilerledim. Ardından dört yaptıktan sonra bir, iki yapacağım tekrar. Aynı teldeyim. bir, iki, bir, üç, dört, üç. Detaylı bakalım. bir, iki, dört demiştik en son. bir, iki yaptık. Birinci parmağımı yedinci perdeye tekrar kaydırdım. Eski pozisyona döndüm. bir, üç yaptım. Önce bu kısmı bir daha yapalım. bir, iki, dokuzuncu perdede bir, iki, yedinci perdede bir, üç. Tabii bakın başlangıç perde dediğimde başlangıç parmağımı varsayıyorum. Yaptınız, ardından dördüncü parmak hemen beşinci tel onuncu perdeye ilerliyor. dört, üç, hemen yan yana aynı teldeyiz. Şimdi birleştiriyorum bu kısmı. Yavaş yapacağım. altıncı tel bir, beşinci tel ikinci parmakla ilerledim. Dördüncü tel bir, kaydırdım. bir, iki, dört, bir, iki, bir, üç, dört, üç. Evet, şimdi birleştirelim.
bir, üç, dört, bir, üç, iki. altıncı telden başlıyoruz. Dikkat edin. bir, üç, dört, bir, üç, iki. iki tekrar yaptığımıza göre artık son anlattığım geçişi yapıyoruz. bir, iki, bir, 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 iki, dört, bir, iki, bir, üç, dört, üç. Bu kısmı da ezberlemelisiniz. Yine karışık arkadaşlar. Çok dikkatli olun. Son kez çalıyorum. Yaptıktan sonra yine tekrara dönüyor. En baştaki yaptığımız gibi. Bu bölümde en baş yaptığımız gibi. Yani altıncı telden başlayan kısımdan bahsediyorum. Bir de aynısını yapıyoruz. Ne yaptık parmakları? bir, üç, dört, bir, üç, iki. Yani az önce yaptığımızın tekrarı. Ve iki tekrar dolayısıyla. Yaptık. iki tekrar yaptık. Ardından bir önceki geçiş gibi yalnız bir fark var. Özellikle başlangıçta. altıncı teli çaldıktan sonra dördüncü teli atlıyor arkadaşlar. altıncı tel bir, dördüncü tel bir olacak şekilde yedinci perdede ilerliyoruz. altıncı tel, dördüncü tel ve kaydırdık ileri. bir, iki, dört, bir, iki, bir, üç. Buraya kadar zaten öncekinin tekrarı gibi oldu. Ardından bir, üç, bir şeklinde olacak bu geçişte. Şimdi bir daha gelelim yavaş. altıncı tel bir, dördüncü tel bir, dördüncü telde kaydırdım parmağımı dokuzuncu perdeye. bir, iki, dört, bir, iki. Hep aynı teldeyim. Geri geldim birinci parmağımı yediye. bir, üç. İki perde daha geri geldim. beşe geldim. bir, üç. Bir perde geri gittim. bir. Tekrar yapıyorum. altıncı tel bir, dördüncü tel bir, bir. Kaydırdık. bir, iki, dört, bir, iki, bir, üç, bir, üç, bir. Çok yavaş yapıyorum. Dördüncü teldeyim. bir, iki, bir, üç, bir, üç, bir. Bu kısmı da birleştireceğim. İki tekrar yaptım ve tel atladım. Evet arkadaşlar, eser bir hayli zor. Umarım anlaşılıyordur buradan. Şimdi birleştireceğim en baştan sona kadar yavaş çalacağım. Dikkat edin.
Tekrara döndüm sayın. Altıncı tel. Altı. Altıncı tel. Yine altıncı tel. Atlıyoruz. Bir kere de konuşmadan çalacağım arkadaşlar. Dikkat edin en baştan sona kadar. Evet arkadaşlar, eser bu şekilde yavaş çalınca çok sıkıcı oluyor. Hızlı çalındığında çok daha keyifli hale geliyor. Bunu özellikle yorumlarda istemiştiniz. Kimse anlatmıyor, anlatın demiştiniz. Anlattım. Kimsenin anlatmamasının sebebi de eser bu şekilde çalışılması çok zor arkadaşlar. Bunu çalabilmek için zaten bu seviyeye gelip teknik olarak bu seviyede de olmak gerekiyor ve nota bilgisiyle bu seviyeye gelmek gerekiyor. Dolayısıyla nota bilginiz yoksa mutlaka nota videolarıma göz atın. Yavaş yavaş öğrenmenizde fayda var. Çok daha güzel eserleri çok daha rahat çalabildiğinizi görürsünüz bu sayede. Sonraki derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.